Sizlerle birlikte arkadaşlar ee, bir adam var ve adamı kurtarmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Şimdi ben bu oyunu öğrendim. Şöyle yapıyorsunuz. Ben şunu küçük olduğum için kesiyorum. Şöyle. Allah, orayı unuttuk. Tamam o zaman e, şuradan keselim. Kestik. Aa, oldu. Şuradan keselim. Hmm, buradan keselim. <coughs> Ay sesim çok garip sıktı ya. Tamam. Şimdi bu kor koruma ne yani? Ay. Arkadaş sandım. Şöyle öldürürsek bombastik olur. Tam tamına bombastik. <laughs> Tamam o zaman. Hmm, bunu da ne yapacağız? Şunu aşağı atalım. Evet. Evet, kazandık. <gasps> Kız arkadaşlar, ben bu kızı almak istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kız dediğimiz şey buymuş. Ay inanmıyorum yani. Çok saçma. Gıcık oldum ya. Çok iğrenç. Şuna bakar mısınız? Çok tipsiz. Hiç sevmedim. Tipsiz. <laughs> Kazandık. Aha gene baş belası kor. E ne yapacağız şimdi? <gasps> Ay bir şey değil mi? Ödüm patladı. Tamam şöyle keselim o zaman. N X Gillette diyordu herhalde. Kids. Kids belki yani. Hmm, şöyle. Korumanın üstüne dalamıyor muyuz? Tamam o zaman. Aa anladım anladım. Boy. <laughs> Ay nedense çok kötüyüm ya. Hop. Şu korumaya dalmayı çok seviyorum. Hehe. Ne oldu ne oldu ne oldu ne oldu he he ne oldu? <gasps> Bir arkadaş çok tatlı. Seni yıktım. Ay. Kız alamayacak mıyız? Hayır, kızı alacağım. Seni de öldürelim. Ay öldüreyim diyorum. Tövbe tövbe. Neden öldüreyim güzel kızı?
<gasps> Evet evet greater. Hmm. No things diyor biliyoruz. Yine. Aa, çok korkunç. O yüzden aşağı attım bunu. Şöyle. Aa, öldürüyor mu? Ben bilmiyordum. O zaman bunu da katalım. Mi? Tamam. Aha şimdi olur. Ya yanlış yaptık ya. Baştan baştan. Heh. Help me. <gasps> Ay çok <laughs> Ay çok şey oldu lan. Ah burnum. <laughs> Ay burnum. Arkadaşlar tablet kafama düştü kafama. Pıt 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 pıt. Kafana inler böylece böylece. Oh yeah. Şimdi şuradan. Ana bir dakika. Ay. Ay. Ama bu da her gördüğünü öldürüyor be. Allah'ım ya. Ah öldürmedi tamam. Okay baby. English. Tamam. Şimdi bunu yapıyoruz ama bize bu çarpabilir. O yüzden şuradan kesiyorum. Evet. Çok akıllıyım ya. Buradan. Ay gelme bize. Oho, kazandık, kazandık, kazandık. Easy koruma kaybetti. Biz, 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 biz kazandık. Çipo, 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 çu. Wiu. Ben bunu çok seviyorum ha. Arkadaşlar bu erkek herhalde, evet erkek. Oy. Oy, bu mu oluruz? Acaba o ne işe yarıyor? Neyse. Biz en azından kazandık. Şunu kapatalım. Bunu da kapatalım. Ay solucan gibi iğrenç. <laughs> Hı? Şöyle, şöyle de kes. Böyle. Aa! Şöyle kes de kes. Kes de ne kes de kes de de kes. <laughs> Ay çok güzel. Extra rent. Şöyle yapalım.
Ay bunu öldürmemiz gerek bizim. Aha aley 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 ehe ehe he. Ha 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 ezi koruma ezi koruma. <gasps> Oha çok güzel. Arkadaşlar keşke baştan kazansaydık biz bunu ya. Çok güzel, ben bunu almak istiyorum cidden, yemin ederim almak istiyorum, hemen alın. Ya alamıyorum ya. Alamıyorum. Sen git ilk önce böyle. Sen şöyle git. Sen de böyle git. Zıra. Çok iyiyim ben bu oyunda. Küçük oluyorum şu kurum ya. Şimdi bu patlar. Aşağı koyarsam. Aşağı koyayım. Bakın patladı. İkisini de yenmiş oldum. <laughs> O zaman geçelim. Ya ben maymundan kurtulma istiyorum. Ben maymunu neden aldım? Ben maymunu istemiyorum. Şuradan bir tane alacağım ha. Ya! Hadi. Skin. Evet buradan. Ay Allah'a şükür. Allah'a şükür. <gasps> Pembe panter mi yok? Oha pembe panter. <laughs> Pembe panter o. Bakalım başka neler varmış. Ay Joker. Bu ne? I-ı. Bu ne? I-ı. Bu ne? I-ı. Bu ne? Şuna bakalım. Aha buradalar. Merhaba canlarım, ciğerlerim. İşte ben bunu istiyorum. Hı. Oh rahatladım. Hiç güzel değildi. İğrenç bir çocuktu. Ama şimdi yakışıklı bir çocuk oldu. Of tam da kafasına patlattık. Ama biz nasıl yapacağız şimdi? Ölecek. Bir dakika baştan başlat. Ee, nasıl yapacağız? Evet şimdi oldu. Evet. Seni tam şurada öldürmemiz gerekiyor. Of of çok kötüydü. <laughs> Tamam, kazandık bunu da. Şimdi şöyle yaparsak adam popuşiteydi. Aa! Evet, kazandık. <coughs> Tamam. Kazandık. Joint. Bunu böyle yaparsak of, fena ezdi. Bir de bize doğru yürümeye başlıyormuşum. Aa, bu erkek. Erkek oldu belli. Testere testere göz. Aa! Uy, uy, uy. Aa, aa, uy, uy. Ay, çok kötü lan. Ama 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 ah, ah, kaç kaç kaç. Ah tamam, kılımız bile değmedi. Joint. Ben şimdi böyle yapayım. Tamam. Koruma sen gelsene be. Iy, ıy, ıy, ıy. Tamam. Yapabildik. Da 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 da. Şimdi korumaya şöyle yaparsak ama ilk önce bizim buradan kurtulmamız gerekiyor. Şunu keselim de. Evet. Şimdi burayı kesersek korumamızı öldürüyoruz. Çok kötüyüz. Evet. Exit. Çok mutlu oluruz yani. <laughs> Şimdi biz bunu ee, ama bir dakika, iyi bir hesap, hesap lazım bana. Hesap. Bir dakika. Çocuğu mu şey yapacağız? Ee? Bir dakika, çok saçma. Çok saçma. E E E diyerek kaldım. E Bunu aynı anda mı keseceğiz? Aha! Aha! Aynı anda kesecekmişiz. Bizi öldüremedim. <clears throat> Aa, unicorn'un kardeşi burada. <coughs> Merhaba unicorn'un kardeşi. Tamam, biz buraya geçtik. Gel bakalım unicorn'un kardeşi. Çok tatlısın sen de. Çok minnoşko. Excellent.
Oha, iki koruma. İki koruma, iki bela. Babam. Ay çok iyiydi ha söyleyişim. İki koruma, iki bela. Mantıklı. Hmm, ama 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 ben sadece geçmek istiyorum. Of. Baştan al. Tamam. Anladım. Şuradan şöyle kesersek. Buradan da böyle kesersek. He, kafasına vurdu. Aynı anda bakıyorlar ya. İkizler bunlar. Aa, birisi <laughs> uyuyor. Arkadaşlar ikisine de baksanıza, birisi uyuyor. Ay sabah olmadı mı? <laughs> Böyle başına koymuş uyuyor. Ben de onun üstüne basacağım. Al sana. Uyan hadi. <laughs> Aa, oha ayı. Dur bakayım ayı ne yapıyor? Aa! Ay bu çok korkunç. Ay ayı ne kadar hızlı yürüyor. Ay hiç istemedim. Ayılar bir hayvan. Ayılar bir hayvan hayvan. Ağlamak istiyorum. Oha, iki tane şey. Aa, anladım. Wow. <laughs> Ay ya. Kurşun yanamaz canım. <laughs> Ay poposundan posladık. Disi disi mamba. Arkadaşlar bizim ailede şöyle bir şey var. Disi disi bomba. <laughs> Böyle şey yapıyoruz. Şöyle yapalım. Kestik. Arkadaşlar bu son bölümümüz olsun. Çünkü çok uzun sürüyor oldu. Şuradan da keselim. Ay, onu unuttum. Two. Two, two, two. Tamam. Sen böyle geç. Seni yedi bir. Senin de üstünden şöyle. Oh yeah. <laughs> Ve biz kazandık arkadaşlar. O zaman videonun sonuna gelirim arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Eğer bu serinin devamını istiyorsanız on, on like gelmesi istiyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.